Temel kavramları hiçe sayıldı. Anayasanın 91. maddesindeki kanun hükmünde kararnamelerle ilgili usul kurallarına uyulmadı. Neden bu şekilde düşünüyorsunuz?
Efendim, KHK'larla resmen bir soykırım yapıldı ve anayasaya aykırı fiillere imza atıldı, yasalara aykırı davranıldı. KHK'lar gündeme geldiğinde biz ohal şartlarında KHK'ların çıkarılabileceğini ama bunların OHAL'e uygun olması gerektiğini söyledik. Yeri, süresi ve konusu itibariyle anayasaya uyması gerekiyordu. OHAL şartlarına uyması gerekiyordu. Buna dikkat edilmedi. İçine işte kış lastiği ifadesini de katacak şekilde OHAL KHK'ları çıkarıldı. OHAL döneminde bunların geçerli olması lazımdı. Şu anda biliyorsunuz OHAL'in üstünden 4 yıldan fazla zaman geçti ve halen geçerli. Bütün bunlardan dolayı en başta zaten anayasaya aykırıydı ve Anayasa Mahkemesi'nin bunu iptal etmesi gerekiyordu. Ama iptal edilmedi o günkü siyasi konjonktür dolayısıyla. Daha başka açılardan da aslında anayasaya aykırı. KHK'lar sonrasında yasalaştırıldı. Ama bu anayasaya uygun olduğunu göstermez. Bakın bu 37 KHK'nın yasalaştırılmış KHK'nın bir an evvel iptal edilmesi gerekiyor. Biz bunu 2,5 yıldır mecliste söylüyoruz. Daha öncesinde de sivil toplum alanındayken söylüyordum sürekli. Artık bir adım atılması gerektiği ortaya çıktı ve biz de bir yasa teklifiyle bu KHK'ların, anayasaya aykırı KHK'ların ortadan kaldırılması gerektiğini söyledik. Çünkü KHK'lar imzalandıktan sonra aynı gün meclise sunulmalıydı. Usul olarak buna da uyulmadı. Ama en önemlisi daha diğer anayasa maddelerine uyulmadı. Yasalara aykırıydı ve binlerce yargı mensubunun KHK ile ihraç edilmesinden dolayı yargı bağımsızlığı da ortadan kalkmıştı ve yargı devre dışı bırakılmıştı. İnsanların yargıya ulaşma hakkı da ortadan kaldırılmıştı. Anayasa madde 138 ve 139'daki mahkemelerin bağımsızlığı hususu ortadan kaldırılmıştı. Yine anayasa madde 5'teki hukuk devletinin sosyal devlet ilkelerine uyması gerektiği, siyasal, ekonomik ve sosyal engellerin insanın önünden kaldırılması gerektiği ilkesine aykırıydı. Yine anayasanın 13. maddesindeki temel hakların ancak kanunla sınırlanabileceği hususuna aykırıydı. Ama biz biliyoruz ki KHK'larla resmen insanlar Manevi olarak katledildiler. Madden önlerine büyük engeller çıkarıldı ve koca bir Türkiye cezaevinde ölüme mahkum edildiler ve dışarı çıkışları da engellendi uzun bir süre. Tamamen insanları bir köşeye sıkıştırıp boğmaya çalışan bir girişimdi ve bir gün buna dur denilmesi gerekiyordu. Bakın ülkemizde çok önemli sorunlar var Petek Hanım. Kürt meselesi var ve diğer birçok alanda önemli insan hakları meseleleri var. KHK konusu da eğer ki bir adım atılmazsa, bir yasayla ortadan kaldırılmazsa ileride çok önemli büyük insan hakları sorunu olarak devam edecek. Biz 4,5 yıldır bu büyük sorunun olduğunu biliyoruz ama bir an evvel de bitmesi gerektiğini söylüyoruz. Yine Anayasa madde 15'de bakın ohal zamanında bile dokunulamayacak hususlara dokunulduğu, yaşam hakkı, inanç ve düşüncelerden dolayı kişilerin cezalandırılmaması haklarının da ihlal edildiğini görüyoruz. Yine Anayasa 128 ve 121'deki ölçülülük ilkesine de aykırı. Çok ölçüsüz işler yapıldı Petek Hanım. İnanılmaz ölçüsüz işler yapıldı. Ben az evvel Maliye Bakanlığı bütçesindeydim. Bakın KHK ile ihraç edilenlere banka hesabı açılmaması, kredi verilmemesi, hatta yurt dışından hesaplarına gönderilen paraları tahsil edememeleri gibi örnekleri Maliye Bakanlığı'na söyledim. Ve verecekleri tek cevap yoktu. Biz onlara sorduğumuz soru önergelerinde ne diyeceklerini bilemiyorlardı. Zaten A'dan Z'ye her şey hukuksuz, anayasaya aykırı olduğu için trajikomik örnek cümlelerle bize cevap vermeye çalışıyorlardı. Yine şunu da çok iyi bilmek lazım. Masumiyet karinesi vardır. Anayasa madde 38'e göre kişi yargılanmadan suçlu ilan edilmez ama bir gece yarısı saat 12'de evinizde otururken internetten işte işinizden ihraç edildiğiniz, terörist olduğunuz, vatan haini olduğunuz ve sosyal olarak dışlanmanız gerektiğine dair TC'nizin de tüm dünyaya işte bir teröristin TC'si diye yayınlanmasıyla işinizden, hayatınızdan, vatandaşlığınızdan ihraç edildiğinizi öğrenmiş oldunuz. İşte biz bunu kabul edilemez buluyoruz. Artık bu noktada bir adım atılması gerektiğini düşünüyoruz ve bu yüzden çok önemli bir yasa teklifi verdik. İnanın ki büyük bir ilgiyle karşılandı. Çünkü yüz binlerin, milyonların isteğiydi bu. Ve biz bakın mecliste KHK zulümlerini anlatırken KHK ile dışlandığı için intihar eden 80'den fazla kişiyi ve daha yakınlarını söylemiyorum. Anlatırken, kişilerin nasıl hayatının perişan edildiğini anlatırken doğru dürüst bize cevap veremeyen milletvekillerine buradan sesleniyorum televizyonumuz aracılığıyla. Gelin bu zulmü hep birlikte bitirelim. Çok önemli bir şekilde anayasa çiğnendi, ölçüsüzlük yapıldı ve Bu yanlışa artık bugün son verelim diyorum. Yani bizden sorumluluk gitti. Biz yasa teklifimizi meclise sunduk ve tüm partilere de buradan sesleniyoruz. Ama televizyonumuz vasıtasıyla, Artı TV vasıtasıyla da tüm kamuoyuna sesleniyoruz. Bakın anayasaya apaçık aykırı bir fiil yapıldı. Yangından mal kaçırır gibi KHK'lar icat edildi. Bunlar usulsüz, anayasaya aykırı bir şekilde yasalaştırıldı. Tüm kamuoyu buna etkili bir tepki vermezse bu zulüm devam eder ve bu Türkiye'nin çok büyük bir insan hakları sorunu olarak devam eder. O yüzden tüm meclise sesleniyorum, kamuoyuna sesleniyorum. Güçlü, etkili bir ses çıkaralım ve bu 4,5 yıllık yanlıştan dönelim. Bu dönem içinde bakın 150 bine yakın kişi ihraç edildi, 1,5 milyon kişinin evine ateş düştü. 8 bine yakın akademisyen ihraç edildi. 60 bine yakın insan yurt dışına gitti. Beyin göçü oldu. Düşünün, bakın şu anda bizim ülkemizdeki birçok bilim insanı yurt dışına gitmiş durumda. Almanya'da, Amerika'da binlerce bilim insanımız var. Bu KHK'lar her açıdan bu ülkeye çok büyük bir kötülüktür. Televizyonlar kapatıldı, dernekler kapatıldı, STK'lar kapatıldı ve en önemlisi insanların vatandaşlık bilincine büyük bir saldırı yapıldı. Yaşam hakları yok edilmeye çalışıldı ve hayatları cehenneme çevrildi. İnanın ki her bir KHK'lıya, bu binlerce KHK'lıya sorsanız hayatınız nasıl geçiyor, neler yaşıyorsunuz diye sorduğunuz zaman size her biri bir kitap çapında çok önemli dramatik hadiseler anlatır, hayatını anlatır ve bunlar Alman Nazi döneminde olmayacak soykırım örneklerini içerir maalesef.
Tüm bu hukuksuzlukların kaldırılması için bir kanun teklifi hazırladınız. Bu teklifi biz de takip etmeye devam edeceğiz. Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun. Ben de